Zaten o olayı doşlamaya çalışıyoruz, görmüyor musun? Bir de biraz bizim açımızdan düşün yani.
Hala bir atış sesi yok. Acele benim ön tarafa oynamam lazım. Köprünün altı da safe dedi çünkü artık. Dur bakayım. Nerede bunlar ya?
Korktum. Gerçekten korktum bu arada.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Arkadaşlar tek attı adam AVM ile ya. Hakikaten böyle bir şey olmaz ya.
Evin içinde tur atmak istiyorum şu an, yemin ederim ya. Vallahi evin içinde tur atmak istiyorum. Ne yapsam ya? Nasıl çalışsam, ne yapsam? Aa, oğlum bunları ben eskiden çok rahat kaldırırdım, yemin ederim.
Aracı uçuracağım ha ona göre yine. Keşke aracı uçurma taktiği olsa, böyle bir tuşa basacağız mesela uçacak.
Sezon 8 miydi neydi? Basıyorlardı uçuyorlardı kanka.
Aa aynen ha. Sezon 8'e dönmek lazım.
Beni al.
Tanış.
Asla aman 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 kurban olayım Allah'ım. Aman aman aman. Öyle bir şey olmasın. İstemiyorum.
Telif.
Benim adamın kalbi yok. Baksana be, aklına geldi. Veriyorum kurumuş boğazımı.
Bekliyorlar yol ağzında onlar.
Yeter her şeye kurumuş boğazımı koyuyoruz.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Bomba mı?
<laughs>
Ananı
Aklı gitmiş.
Oh, altıma sıçtım. Abi ekran titreyince altıma sıçtım.
Oğlum son alan ortalıkta gezinip duruyorum ya. Çık bir zirveye oyna işte oradan. Neyin tatavası tatavası.
Türkçe ya, Türkçe.
Artist bana bak, A mı B mi C mi? Oğlum A mı B mi C mi E ne?
Ben de diyorum işte Z.
Senin ben dalağını tüküreyim. Oğlum bir şey yok. Ben bir tahmin yarışması yapıyorum şu anda. A, B, C birini söyle.
Tamam. A, B, C.
Allah'a emanet ol, kendine çok iyi davran. Görüşmek dileğiyle, bay bay.
Önce şöyle bir bombayla havayı bir ısıtalım. Önce biraz bir samimiyettir bu. Hani hava ısınsın biraz, böyle sıcak bir ortam olsun. Ulan!
Şu an ısındı abi.
Senin kafanı.
Ben şimdi Arapça söyleyeceğim. Bekle. Al tark hap fi hal faz fız.
هل ترغب في الفوز؟
Al targafa fil fuzi. Dans ediyor tipe bak ya.
TikTok'a çok güzel video çıkacak abicim.
Leo kayıt et.
Aynen.
Kayıttayım, kayıttayım.
Hiçbir şey kas eliyle çıkartacak.
Çekin çekin.
Ya biraz sola kaysana, sola sola.
Fırlat baba.
Allah nasıl ya? Nasıl ya?
Yedi mi?
Yedi ya.
Bir daha bir daha. Abi gel gel bir daha bir daha bir daha.
Şimdi.
Hadi.
Kıpırdama.
Sabit dursun abi.
Ya kıpırdama be.
Abi alanı ölecek oğlum.
Aynen. Biliyorum. Şöyle. Abi bu çok hızlandı lan. Hadi. Uçar gibi oldum ya.
Son alan.
Olmadı abi ya.
Kırmızı şort diye olmadı ya. TikTok'a çok güzel video çıkacak abi.
Bana Royal Pass abi, mezarcı abi, mezarcı abi. Bana Royal Pass abi, bana Royal Pass abi, bana Royal Pass abi.
Duydum sesini.
Bizim editör orada ne oluyor? AQ demiş yani hani. <laughs> Ne oluyor ya?
AVM'n geliyor kardeşim. Lan kim vurdu lan onu?
Ya Yunus niye vuruyorsun?
ya, Sen var ya kardeş. Dur bakayım kaç puan geldi? Kaç puan için yaptın söyle. Söyle Apollo.
Ne ben mi? Kanka ben yerde değil miydim ya?
Ah gel sol üste bakar mısın kardeşim?
Ama lütfen ya.
Sana yeni bir oyun vaat ediyorum. Bro.
Kameraya doğru yaklaşsana.
Bana Bak, kameraya bak.
Allah'ını seversen yaklaş yaklaş.
Tek kaldın. Tek kaldın.
Suratın.
İşte geliyor.
Özel harekat işte geliyor.
Özel harekat. İşte geliyor.
Bir operasyon var bu gece. Bir operasyon.
Lan demeyince demiyor.
Oha.
Run.
Ben ne dedim size? Kesin Arap'tır demedim mi ya? Soyları sopları belli ya.
Sende UAP var, bot taklidi yapsana.
Kardeşim yılan yap kendini.
Ha gidelim ya.
Gidelim, let's go. Abi bir sürü AVM mermisi harcadım biliyor musun ben burada?
Oy.
Normal vuramam kardeşim. Helal.
Ay.
Esa Tokyo, Asamea.
İşte.
Bu ne lan? Beraber takım çalışması yapıyoruz. We are team, team. We are best team. Okay, okay. Don't shoot me. Okay. After I'm gonna...
My name is... What are you? Are you sex?
Bak şimdi. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun ya? Neyi kafası bu? Aa arkadaşı da var bunun.
Ben bir kendimi Oğuz'un yerine koyacağım.
Geri basın.
Uzun yerine kedi mi koyarken öldüm.
Aa, bombam varmış kardeşim. Kendinize iyi bakın. Ne oldu orada?
Tamam bir dakika. Bunun mermileri...
Ananı avradını gelmiş içeri geçmiş içeri sürüp ya.
Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Ya.
Neyse birazdan anlarız. Düşerek ölüyordum az daha.
Son sahne niye vardı ya? Son sahne niye vardı? Düşünsene bu araba balkona düşecekti adamın kafasına ve adam ölecekti. Kafasına araba düşerek öldüğünü düşünsene, çok güzel olurdu yani. Ama nerede? Vuralcı yapmış aynen. <laughs> Yeni gördüm onu.
Sende UAP var.
Harbiden ha, Barış abi varken Vural'ı <laughs> yazıyor. Ossurgan otu bunu sakin bir kafayla mı yapmış acaba? Gerçekten merak etmiyor değilim bu arada. RAZLY! Kesene bereket, teşekkürler. Eyvallah.